Çak bin dokuz yüz altmış dört yılında başlayan Çayönü kazılarında çakmak taşı, obsidyen ve bazalt taşlarına yapılmış aletler ortaya çıkarılmıştır. Diyarbakır Çayönü Neolitik dönemi aydınlatıyor. Çayönü insanı söz konusu maddeleri kullanarak oraklar, sabanlar ve delici, kazıcı aletlerle çeşitli süs eşyalar yapmışlardır. Bununla birlikte Çayönü yakınlarında bulunmadığı bilinen, burada olmadığı halde çakmak taşının ve obsidyenin nereden getirildiği tam olarak anlaşılamamıştır. Dikkat edersek taştan araç gereç yapıyorlar. Hala madenler yok. Ayrıca yazılı kültürde yok. Dikkat edersek sabanlar ve oraklar var. Bunlar yok. Fakat burada tarım var. Burada yerleşik hayat var. Araç gereçler yapmışlar. Burada zanaat var. Evet, bu bilgilerden hareketle Çayönü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Tarımsal faaliyetlerde bulunulmuştur. Doğru. Tarım var dedik. B. Yerleşik yaşama geçilmiştir. Evet, yerleşik yaşama geçilmiş. Bunu da söylemiştik. C. Siyasi ve askeri alanda örgütlenilmiştir. Buna değinilmemiş. Bununla ilgili bir çıkarım yapamayız. D. Çevre toplumlarla ilişkiler kurulmuştur. Bunu nereden anlıyoruz? Bölgede orada bulunmadığı halde çakmak taşının ve obsidyenin nereden getirildiği tam olarak anlaşılamamıştır. Demek ki başka topluluklarla ticaret yapmışlar, iş yapmışlar ki bu maddeler de buraya gelmiş. E. Tahılların beslenmede kullanması için uygun araç gereçler üretilmiştir. Doğru. Dikkat edelim. Oraklar ve sabanlar yapmışlar. Yani çiftçilik yapmışlar, tahıl üretmişler. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Milli mücadeleye yönelik çıkan isyanları bastırmak için birinci T V M'de Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarılmıştır. Ayaklanma çıkaranların yargılandığı istiklal mahkemelerinde de T V M üyesi olan milletvekilleri hakim olarak görev yapmıştır. Yani yargı da T V M'de olmuştur. Hükümet işlerini T V M yürüttüğü gibi ki kurucu meclisti, aynı zamanda meclis hükümeti sistemi vardı. Yani meclis hem yasama yapıyor hem yürütme yapıyor. İstiklal mahkemeleri vasıtasıyla yargılamayı da yapıyor. Yani güçler birliği ilkesi vardı.
Bu metinde birinci T B M'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisinin anlatıldığı savunulabilir? Dikkat edersek burada güçler birliğine vurgu vardır. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Birinci Mahmut döneminde Comte de Bonneval ülkeye davet edilmiştir. Bonneval İslamiyet'i kabul ederek Ahmet adını almıştır. Neden böyle bir durum söz konusu olmuş? Çünkü Osmanlı'da hala üstünlük psikolojisi var. Benim ordumda çalışabilmen için, benim ordumda ıslahat yapabilmen için Müslüman olman gerekir diyor. Bunun için de Comte de Bonneval Müslüman oluyor ve Ahmet adını alıyor. Humbaracı Ahmet Paşa olarak tanınan bu kişinin çalışmalarla bin yedi yüz otuz dört yılında İstanbul Üsküdar'da askeri bir okul olan Hendesehane kurulmuştur. Ki Avrupa tarzındaki ilk okuldur Osmanlı'da, askeri niteliklidir. Hendesehane Osmanlı çağdaşlaşma hareketinin ilk kurumu olmuştur. Evet. Bu bilgiler Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olamaz? A. Islahatlarda Avrupa'nın örnek alındığı doğru, bu vardır. B. Eğitimi tabana yaymaya yönelik çalışmalar yapıldığı değil. Eğitim halka tabana yayılmamış. Hendesehane askeri okuldur ve bir tanedir. C. Ordunun modernize edilmeye çalışıldığı doğru. Bu okul subaylar için açılmış. D. Yöneticilerin ıslahat arayışında olduğu doğru. E. Çağdaş askerlik bilgisi bulunan subaylar yetiştirmek istenildiği de doğru. Hendesehane subay yetiştirmek içindir. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra Türk-Yunan ilişkilerini etkileyen sorunlardan biri de Patrikhane meselesidir. bin dokuz yüz yirmi dörtte Patrik seçilen dört, altıncı Konstantinos Arapoğlu ki bu kişi mübadeleye tabiydi. Normalde Lozan görüşmelerine göre Yunanistan'a gitmesi gerekirdi. Yani Türkiye'de kalmaması gerekirdi. Böyle bir kişiyi Patrik seçiyorlar. Bursa doğumluydu ve bin dokuz yüz yirmi birde İstanbul'a gelmişti. Bu bilgiye göre Patrik seçiminin sorun olmasına aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu savunulabilir? Bu kişinin mübadeleye tabi olması sorun olmuştu. Yani Yunanistan'a gitmesi gereken bir kişiyken Patrik seçilmişti. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E seçeneğidir.
Büyük Selçuklu Devleti'nde mimari ve sanat alanındaki faaliyetler İslam medeniyeti içerisinde yeni bir dönemi temsil etmiştir. Türkler kültür unsurlarını İslam medeniyetine aşılayarak yeni bir kimlik ve güç kazandırmıştır. Büyük Selçuklar silindir şeklinde yükseltilmiş kubbeleriyle ilk defa kubbeli türbe anlayışını ortaya koymuştur. Yani İslam mimarisine yeni bir usul getirmişlerdir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Türklerin İslam sanatına katkı sağladığı doğru, yeni bir tarz getirmişler. iki. Kubbe mimarisini Selçukların bulduğu değil. Kubbe mimarisini Selçuklar icat etmedi. Önceden de var. üç. Selçukların yeni tarz eserler inşa ettiği doğru. Ki paragrafta buna vurgu yapılmış. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir.
Aşağıdaki haritada bazı su yolları numaralandırılarak gösterilmiştir. Kuveyt'ten yola çıkarak New York'a petrol taşıyacak bir tankerin en kısa rota izlemesi için bu su yollarının hangilerinden geçmesi gerekir? Öncelikle Kuveyt nerede? New York nerede arkadaşlar? Kuveyt deyince aklımıza bu alan gelebilir. New York deyince de tabii ki Amerika Birleşik Devletleri aklımıza gelmelidir. Şimdi buradan çıkan, yani Basra Körfezi'nden hareket eden bir gemi en kısa yolu kullanarak New York'a nasıl gidecektir? Öncelikle nereden geçecektir arkadaşlar? Hürmüz Boğazı'ndan geçerek Babülmendep'ten Kızıldeniz'e ve Kızıldeniz'den üç numaralı alandan mecburen geçmesi gerekiyor. Burası Süveyş kanalıdır. Akdeniz'de ilerleyecek. Akdeniz'de ilerleyen gemimiz iki numaralı alan olan Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçecek ve direkt Atlas Okyanusu'nu da geçerek arkadaşlar tabii ki New York'a gelmiş olacak. Bu durumda görüldüğü gibi iki ve üç numaralı alanlardan geçmek zorunda kaldı. Cevabımız C seçeneği. Aşağıda bir merkezde görülen iklim tipinin sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bu iklim tipiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İklime baktığımız zaman arkadaşlar her zaman sıcaklığın yirmi beş derecenin üzerinde olduğunu görmekteyiz. En yağışlı mevsiminin görüldüğü gibi arkadaşlar e, mevsim olarak baktığımız zaman Temmuz, Ağustos, Eylül ayları olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bu yerle ilgili yıllık sıcaklık farkı on dereceden azdır söylenebilir. Görüldüğü gibi en yüksek ve en düşük sıcaklıklara baktığımız zaman on dereceden az olduğunu görmekteyiz. Yıllık sıcaklık ortalaması yirmi beş derecenin üzerindedir. Evet, her zaman yirmi beş derecenin üzerinde. Dört mevsim belirgin olarak yaşanmaktadır. Hayır arkadaşlar, dört mevsim belirgin olarak yaşanmıyor. Belirgin bir yaz ve kıştan bahsedemiyoruz. Doğal bitki örtüsü kuraklığa dayanıklı yapıdadır. Evet, bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Çünkü kurak mevsimleri var. Yağışlar belli bir döneme toplanmıştır. Baktığımız zaman arkadaşlar yağışların belli bir döneme toplandığını da gözlemliyoruz. Cevabımız C seçeneği.
Akarsuların su seviyesinde yıl içinde meydana gelen değişim fazla ise rejimi düzensiz, az ise rejimi düzenli olarak ifade edilir. Buna göre bir akarsuyun rejiminin düzenli olup olmadığı özelliklerinden hangilerine bakılarak tespit edilebilir. Rejim neye te- göre tespit ediyorlarmış arkadaşlar? Akarsuyun su seviyesine oluşturduğu vadi tipi bize bilgi vermeyecektir. Biriktirdiği malzemenin boyutundaki değişim verecektir. Çünkü eğer çok su taşıyorsa daha iri malzemeler taşıyacak. Az su taşıdığı dönemlerde daha küçük boyutlu malzemeler taşıyacaktır. Açık ya da kapalı havzada bulunması bize rejimi hakkında bilgi vermez. Yatağında yapılan seviye ölçümleri bilgi verebilir. Çok su taşıdığı döneminde yatağında yapılan seviye ölçümü yüksek çıkacak. Az su taşıdığı dönemde de tabii ki seviye düşecektir. Bu durumda iki ve dört bize rejimi hakkında bilgi verebilir. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki haritada yerleşmelerin seyrek olduğu bazı alanlar koyu renkte gösterilmiştir. Bu alanlarda yerleşmelerin seyrek olmasının nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Sıcaklık ortalamasının çok düşük olması gösterilebilir. Burada Grönland verilmiş arkadaşlar. Grönland'ın olduğu alanlar kutuplara yakın alanlar, sıcaklıklar düşük olduğu için seyrek nüfusludur. Bataklık ve ormanlık alanların yoğun olması, evet buna da gösterilebilir arkadaşlar. Ekvatoral bölgede Amazon Nehri'nin, Kongo Nehri'nin bulunduğu alanlar bataklık ve ormanlık, yağmur ormanları bölgesidir ve bu nedenle ekvatoral bölgede nüfus seyrektir, gösterilebilir. Kurak alanların geniş alan kaplaması Avustralya'daki çöl bölgesi verilmiş arkadaşlar. Subtropikal çöl alanları kurak alanlardır ve nüfus seyrektir. Yer şekillerinin engebeli olmasına da Himalayaların olduğu alan verilmiş. Everest tepesinin de bulunduğu dağlık bölge verilmiş arkadaşlar. E seçeneğine de uygun alan var. Su kaynaklarının fazla olması, su kaynaklarının fazla olması gösterilemez. Cevabımız B seçeneğidir. Türkiye'de sel ve taşkın olaylarıyla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Başta Güney Marmara olmak üzere İç Anadolu ve Orta Toroslar riskin yüksek olduğu alanlardır. Hayır, bu bilgi yanlıştır arkadaşlar. Ülkemizde riskin yüksek olduğu alanlar fazla yağış alan Karadeniz bölgesidir. Özellikle Doğu ve Batı Karadeniz söylenebilir. Daha çok akarsu yataklarına yakın olan yerleşmelerde meydana gelmektedir. Evet, bu bilgi doğrudur. Yağışların artması, kar erimelerine bağlı olarak en fazla Nisan, Mayıs, Haziran aylarında görülmektedir. Bu bilgi de doğrudur. Bu durumda iki ve üç doğru bilgilerdir. Cevabımız E seçeneğidir.
Wittgenstein'ın bu görüşüne göre felsefenin işlevi aşağıdakilerden hangisidir? Wittgenstein, Felsefi Soruşturmalar isimli eserinde felsefedeki hedefin nedir diye sorar ve kendi sorusuna şöyle cevaplar. Sineğe sinek şişesinden çıkış yolunu göstermektir. Peki bu ne anlama gelmektedir? Bu metaforda sinek şişesi kendi özgür düşüncelerimizi, dogmalarımızı ve dille inşa ettiğimiz diğer camdan duvarları ve sınırları, sinek de insanı temsil etmektedir. İnsan düşüncesi de bu sınırlar nedeniyle hapsolur ve bir çıkış yolu bulamaz. Tek yönlü bakış açısı ile o çıkmazdan kurtulmak mümkün değildir. Felsefe ise burada devreye girer. Tutuklu olan insan düşüncesini sınırlarından kurtarır. Evet, yani e, insanı özgür düşünmeye sevk eder. Son satırda, bu parçanın son satırında Wittgenstein e, felsefenin insanı özgür düşünmeye sevk ettiğine yönelik bir metafor sunmaktadır. Bilimsel çalışmalara yol göstermek, insan düşüncesini özgürlüğe kavuşturmak doğru cevap B şıkkıdır. Kesin doğrulara sunmak, doğrular sunmak felsefenin işlevi değil zaten. Dogmaları korumak ve güçlendirmek, bu da felsefenin işlevi değil. Tek yönlü bakış açısına zemin hazırlamak, bu da felsefenin işlevi değildir. Doğru cevap B şıkkıdır. Bu parçada aşağıdaki yargılardan hangisi vurgulanmaktadır? Doğru bilgiye ulaşma çabalarımız aslında gereksizdir. Çünkü gerçekliğin doğası bilinmez. İnsan hem duyumlar hem de akıl bakımından sınırlı bir varlıktır. Algılarımız çoğu zaman bizi yanıltabilir ve aklımızda bu yanılsamaları anlamlandırmaya çalışırken kendi sınırlarına takılır. Bu nedenle bize düşen, görünen şeyin gerçekte ne bize göründüğü gibi olduğu ne de tam aksini kanıtlayabildiğimizdir. Bundan dolayı insan hiçbir zaman kesin bilgiye ulaşamaz. Mutlak bilgiye ulaşmak imkansızdır, doğru. Doğru bilginin kaynağı akıldır, ulaşılamaz. E, duyumlardan elde edilen bilgiler mutlaktır. Bu parçada vurgulanmamış bu ifade. Doğru bilgiye yaşantılarla, yani pragmatik bir özelliği de vurgulanmamış. E şıkkı gerçekliğin bilgisi göreli değildir, kesindir. Buna da ulaşılamaz. Doğru cevap A şıkkı.
Husserl'in bu görüşlerinden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Husserl'e göre bir nesneyi anlamak için o nesneyi duyularımızla algıladığımız bireysel, değişken ve rastlantısal özelliklerden soyutlamamız, onun özüne odaklanmamız gerekir. Yani bir tür parantez almak gerekir. Parantez almaktan da amaç nedir? Onun özüne ulaşmaktır. Mesela çevremizde farklı şekil, boyut ve malzemelerden yapılmış masalar görürüz. Bu masaları duyularımızla algıladığımızda onların somut özelliklerini fark ederiz. Ancak bu somut özelliklerinden soyutlanarak düşündüğümüzde, yani rengi, malzemesi veya boyutunu bir kenara bıraktığımızda geriye kalan masa kavramıdır. İşte bu masa o, o bütün nesnelerdeki ortak olan özdür. Eh, varlık oluştur, ulaşılamaz. Varlıkların özleri kavranamaz. Buna da ulaşılamaz. Varlıkların özü kavranma duyularla mümkündür. Zaten buna da ulaşılamaz. Her varlığın kendine özgü özü vardır. Evet. Zaten e, burada masa örneği vermiş. Bu sandalye de olabilir, elma da olabilir, farklı nesneler de olabilir. Bunu kavrayabilmek için söz konusu duyularla elde edilen e, görüntüleri bir tarafa bırakmak, öze ulaşmak, yani paranteze almak gerekir. O da D seçeneğinde verilmiştir. Bu parça aşağıdaki yargılardan hangisine dayanak oluşturur? Bilim gündelik hayatın hızlı akışı içerisinde sıklıkla farkında olmak zorlaşsa da somut haliyle hayatın her alanında yanımızdadır. Bilim çıktılarıyla toplumsal yaşam iç içe geçmiş durumdadır. Elektronikten internete, ulaşımdan enerjiye kadar oldukça geniş bir yelpazede bilimsel araştırmaların sonucuyla yaşıyoruz. Yani burada birim, bilimin pratik faydası üzerinde durulmuştur. Bilimin yararı kadar zararı da vardır, ulaşılamaz. Bilim insandaki anlam ve bilme gücünün bir sonucudur, buna da ulaşılamaz. Bilim insan yaşamında pratik etkiye sahiptir. Doğru cevap C seçeneğidir. Bu sözleri söyleyen bir kişi aşağıdaki Tanrı anlayışlarından hangisini benimser? Tanrı ve ahiret hayatı gibi konular hakkında kesin bir bilgiye sahip olmak imkansızdır. Bu nedenlerle bu konular hakkında kesin yargıda bulunmak doğru değildir. Tanrı'nın varlığı da yokluğu bilinemeyeceğini savunan bir kişi ben biliyorum demez. O bir adım daha ileri gider ve büyük bir vurguyla sen de biliyor musun der. Yaşamın Tanrı'nın sonsuzluğu gizemiyle ilgili sürülen bütün önerileri açıklamak karşısında ben biliyorum, senin ve başka herhangi bir insanın bileceğine inanmıyorum der. Evet, bunu kim söyler? Bunu Tanrı'nın varlığı ve yokluğuyla ilgili kesin hüküm verilemeyeceğini savunan agnostik bir kişi söyler. Doğru cevap E şıkkıdır.
Teizm tek tanrı inancı, monizm de tek tanrıya inanma, deizm pasif tanrı inancı, ateizm tanrıya inanmama demektir. Doğru cevap E şıkkıdır. Bu metinde aşağıdakilerden hangisi örneklendirilmiştir? Alevi Bektaşi geleneğinde sabah ve akşam vakitlerinde şu duanın okunması yaygındır. Ey Allah'ım, sabaha senin isminle tüm hayırlara başlıyorum. Bizden kötülükleri uzaklaştır. Ey cömert olan Allah'ım, bizi lütfunla bağışla. Demek ki Alevi Bektaşi inancında dua neyle alakalı? Gülbank'la alakalıdır. Evet, e, cevap E şıkkı. Musahiplik, e, ailenin dost edin, edinilmesi. Sema bir tür e, gösteri ritüeli. Mesavi günahlardan uzaklaşma. Seyr-i sülûk yine e, bir dede eşliğinde veya bir baba eşliğinde hak yolunda gitme süreci. Doğru cevap E şıkkı. Bu bilgilere göre Kadir Bey'in aşağıdaki hangi alanda çalıştığı söylenebilir? Kadir Bey ibadetler ve sosyal hayatla ilgili yaşam kurallarını Kur'an ve sünnetten deliller bularak inceleyen bilim insanıdır. Evet, ibadetler ve sosyal hayatla ilgili Kur'an ve sünnetten deliller bulmak. O ibadetlerin yanında evlenme, ticaret, cezalar gibi toplumsal düzeni ilgilendiren İslam'ın ne gibi sınırlar çizdiğini inceler. Ebu Hanife'nin, İmam-ı Malik'in, İmam-ı Şafii'nin de Kadir Bey'in ilgilendiği alanlarda çalışma yapmıştır. Demek ki İslam hukukuyla ilgili. O da neyle ilgilidir? Fıkıhla alakalıdır. Kadir Bey demek ki fıkıh alanında çalışma yapmış. Hadis, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem sözleri, davranışları ve takrirleridir. Tefsir, Kur'an'ın açıklanması. Kelam, diğer bir ifadeyle akaid, Kur'an'ı akıl ile açıklama, Allah'ın varlığı, bilgi, birliği, iman esasları gibi konularını ele alır. Felsefe ise daha çok evrensel düşünce, insan, evren ve varlık hakkında sürdürülen geniş bir araştırmadır. Doğru cevap hangisidir? A şıkkıdır.
Bu ayetten hareketle Kur'an-ı Kerim'le ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yeryüzünü enine boyuna uzatan, onda sabit dağlar ve ırmaklar meydana getiren, orada meyvelerin her birinden çifter çifter yaratan O'dur. Geceyi ve gündüzün üzerine O bürüyüp örtüyor. Düşünen insanlar için hiç şüphesiz bunda öğütler vardır, ibretler vardır. Demek ki burada kainat içinde efendim Allah'ın bir tür tevhid inancının esasları, varlığı, bilgili, birliği üzerinde durulmuş. Allah'ın bir tür sıfatları üzerinde değerlendirme yapılmıştır burada. Ahlaki değerlerden söz edilemez. Akıl ve gözlem Allah'ın varlığı ve birliği bulmada bizlere yol göstermiştir. Doğru. Akıl ve gözlem, işte dağların efendim sabit olarak yaratılması, ırmaklar, meyveler, çifter çifter yaratılması, gece gündüz hepsi akıl ve gözlem yoluyla Allah'ın varlığına ulaşmaya yönelik yol gösterici örneklerdir. Kainat ve içindekiler Yüce Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellisi olduğunu vurgu yapılmamış. Allah'a yönelip ona gönülden bağlanmayı kalpteki sevgiyle ilişkilendirilmemiş. Düşünceden uygulamaya aktarılmayan bir inancın değersiz görülmesiyle ilgili bir yargıya ulaşılamaz. Doğru cevap B şıkkıdır. Bu ayette altı çizili bölümden aşağıdakilerden hangisine yönelik anlatım vardır? Yıldızlar dağılıp saçıldığında, denizler yükselip birbirine katıldığında, kabirlerin altı üstü getirildiğinde bunlar kıyamet alametleridir. Doğru cevap C şıkkıdır. Evet, berzah ölümle kıyamet arasında geçen köprü. Geçici kalınan yer. Sırat üzerinden geçileceği düşünülen köprü. Mahşer toplanımı, mizan ise ölçme demektir. Yani günahların, amellerin ölçülmesi. Doğru cevap C şıkkıdır. Bu metinden hareketle Müslümanların sorumlulukları arasında durumlardan hangileri gösterilebilir? Kur'an-ı Kerim'de Allah'a inanan ve ona sorumluluk bilinciyle taşıyan kimseler şöyle anlatılır. Onlar bollukta ve darlıkta Allah için harcarlar, infak etme. Öfkelerini yutarlar ve insanı affederler, affetme, bağışlayıcı olma. Öfkelerini yutma, sabretme. Demek ki bir, iki ve dördüncü öncüllerle ilgili e, durumlardan söz edilmiştir. Doğru cevap bir, iki ve dört D şıkkıdır.